Versatie Gayrimenkul 2010 yılında Sanem Çizmeci ile beraber ortak bir şekilde kuruldu. Adından da anlamından da çıkartıldığı genç, dinamik bir emlak ofisi olarak sektöre hizmet vermeye başladık. Yaklaşık 16 yıldır sektördeyiz. Boğaz hattında Etiler, Ulus, Bebek, Nişantaşı, yani kısacası İstanbul'un A+ bölgelerinde satış ve kiralama hizmeti sunmaktayız. Yaklaşık 3 yıldır Satış Garanti ile çalışıyoruz kurumsal üye olarak. Sosyal medyada bir reklamları üzerine biz açıkçası onlara başvuruda bulunduk. Geldiler, bize firmanın hedeflerini, yapmak istediklerini anlattılar. Bu 3 yıl içerisinde de bize o ilk gün anlattıkları hedefler doğrultusunda hareket ettiklerini gördüğümüzden gayet memnun bir şekilde Satış Garanti ile çalışmaya devam ediyoruz. Üyelerine özellikle sunduğu ekstra hizmetleriyle de kullanıcının yanında olan bir firmadır. Sektördeki bence şu an en verimli ilk 3 emlak portalından bir tanesi. Satış temsilcilerinin sürekli telefonla iletişim halindeyiz. En ufak bir sorunumuzda, yaşadığımız bir sıkıntıda hızlı geri dönüş sayesinde problemsiz bir şekilde şu zamana kadar çalıştık. Bizim sektörümüzün en büyük sıkıntısı temiz ilan veya mükerrer ilan problemi. Gereksiz bir ilan kalabalığı içerisinde nihai tüketici ve firmalar vakit kaybediyor. Zaman da en değerli ve satın alınamayacak tek şey olduğu için Satış Garanti izlediği politika sayesinde vakit kaybımızı önlüyor. Onun için bütün nihai tüketici, kurumsal üyelik anlamında herkese tavsiye ederim. Teknolojik gelişmeleri yakından takibine devam etmesini, kullanıcılarıyla olan yakın iletişimini ve sorun çözücü yapısının devam etmesini diliyorum. En azından böylelikle Satış Garanti ile satışım garanti olur.